Bilgisayarsız kodlama kitabımızın 41. sayfasında bulunan uygulamamızı yapacağız. Bir önceki uygulamada olduğu gibi bize bir algoritma verilmiş ve bunu tablo üzerinde uygulamamızı istiyorlar. Şimdi başlangıç noktam bakın şuradaki halkanın içinde bulunan nokta. Buradayım diye de zaten bir gösterilmiş, işaretlenmiş. Şimdi aşağıda yine 8 tane kod bloğum var. Bu 8 tane kod bloğu kullanılarak bakın burada bir algoritma oluşturulmuş. Bu algoritmayı biz uyguladıktan sonra bu tablo içerisinde bir resim oluşacak. Şimdi gelin beraber uygulayalım. İlk komutum çapraz. Aynı şekilde bu noktanın içinden başlayarak aynı yönde bir çapraz çiziyorum. Kullandığım kod bloğumun üzerini çiziyorum ki karıştırmayayım. Şimdi aşağı yönde çapraz var. Bakın 1, 2, 3 kez arka arkaya tekrarlamış bu komut. O yüzden biz de tek seferde çizelim. Kaldığımız noktadan 1, 2, 3. Şimdi kullandıklarımızın da üzerini çizelim. Devam ediyorum. Aşağı kod bloğu var. 1, 2 tane arka arkaya kullanılmış. Biz de arka arkaya kullanalım onları. 1, 2. Kullandıklarımızın üzerini çizmeyi unutmayalım. Şimdi sağ kod bloğu var. O da arka arkaya iki kez kullanılmış. 1, 2. Onun da üzerini çiziyorum. Devam edelim. Şimdi bir tane yukarı kod bloğumuz var. Kaldığımız yerden yapıyorum. Bakın dikkat edin. Kaldığımız yerden devam ediyorum. O yüzden dikkatinizi çekecek bir renkte kullanırsanız sizin için daha kolay olacaktır. Ben kurşun kalem tercih ettim. Silinebilmesi daha kolay olduğu için. Bir tane sağ kod bloğu. Kaldığım nokta burası. Bir tane aşağı kod bloğu. Arka arkaya bakın iki tane sağ kod bloğu var. Ben de o yüzden arka arkaya iki kez sağ kod bloğunu kullanıyorum. Şimdi yukarı kod bloğu 1, 2 defa. Kaldığım noktadan 1, 2 defa yukarıya doğru çizdim. 1, 2, 3 yukarı doğru çapraz. Bakın burada kalmıştım. Karıştırmayın. 1, 2, 3. Şimdi bunların da üzerini çiziyorum çünkü kullandım. Son kod bloğum bakın son kod bloğum. Damalı bayraktan önce gelen son kod bloğum oluyor. Bu da aşağı yönde bir çapraz. Kaldığım noktadan aşağı yönde bir çapraz uyguladım ve bunu da üzerini çizdim. Gördüğünüz gibi burada bir gözlük resmi oluştu. İsterseniz bunu boyayabilirsiniz. Ya renkli boyayla çizim yapabilirsiniz. Daha sonra iç dolgusunu da yapabilirsiniz. Ya da isterseniz benim gibi kurşun kalemle çizebilirsiniz. Sonra yine boyayabilirsiniz. Uygulamamız tamamlandı. Umarım siz de dikkatli bir şekilde algoritmanızı uygularsınız.